Merhabalar, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz mutfağıma. Bugün sizlerle paylaşmak istediğim kolay meyveli tatlı. Hemen yapılışına geçmek istiyorum. Şöyle 2 paket burçak bisküvi hemen kabın içine alıyorum. Elimle ufatıyorum. Şöyle elimle ufattığım püsküvilerin üzerine 120 gram teremyağ ekliyorum. Şöyle elimle yoğuruyorum. Bakın iyice yoğurdum. Yağı biraz fazla geldi. Bir paket püsküvi daha üzerine ufatıyorum. Şöyle iyice yoğurdum. Bakın yumuşacık oldu. Şöyle kek kalıbını alıyorum. Altına yağlı kağıt koydum. Şimdi harcımı içine koyuyorum. Ve her tarafına yayıyorum. Kek kalıbının içine yaydım. Her böyle bastıra bastıra. Şimdi kenara alıyorum. İkinci aşamaya geçiyorum. 700 gram çilek. Bol suda yıkadım ve haşladım. Şimdi püre haline getirdim. Şöyle püre haline getirdim. Şimdi süzgeçte geçiriyorum. Çilek kompostosunu süzdüm. Bakın şöyle 3 su bardağı şimdi kabın içine koyuyorum. Bir çay bardağı toz şeker ekliyorum. Bir çay bardağı nişasta ekliyorum. Şöyle karıştırıyorum, ocağın üzerine götürüyorum. Ocağın orta gözüne koydum. Sürekli karıştıracağım.
Katılaştı, kaynamaya başladı. Şöyle bir çay kaşığı teremyağ içine atıyorum. Biraz daha pişiriyorum hamur kokusu gelmesin diye. Ocağın altını hafif kıstım. Altı tutmasın diye. Bakın oldu. Göz göz oldu. Şimdi ocağın altını kapatıyorum. Ocağın üzerinde aldım. Bakın şöyle biraz soğuttum. Şimdi püsküvi harcın üzerine boşaltıyorum. Kenara alıyorum. Meyveli tatlının 3. aşamasına geçiyorum. Şöyle 3 su bardağı portakal suyu kabın içine aldım. Bir çay bardağı toz şeker, bir çay bardağı nişasta. İyice karıştırdım. Şekeri ve nişastayı erittim. Şöyle bir çay kaşığı portakal rendesi içine atıyorum. Ocağın üzerine götürüyorum. Bakın katılaşmaya başladı. Bir çay kaşığı teremyağını içine koyuyorum. Ocağın altını hafif kısıyorum. Altı tutmasın diye karıştırarak pişiriyorum. Kaynamaya başladıktan sonra birkaç dakika kaynattım hamur kokmasın diye. Bakın kıvamı oldu. Şimdi ocağın altını kapatıyorum. Üzerine boşaltıyorum. Buzdolabına koyuyorum. Birkaç saat bekletiyorum. Sonra servis kabına alıyorum. Meyveli tatlıyı birkaç saat buzdolabında beklettim. Şimdi sunum kabına alıyorum. Şöyle açıyorum. Kalıpta çıkardım. Şimdi üzerine şöyle birazcık Hindistan cevizi döküyorum. Biraz fındık içi döküyorum. Çok güzel, hafif oldu. Denemenizi tavsiye ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.